Ben evlendim, ayrıldım zaten.
Evet.
O 3 sene sürdü.
En uzun?
En uzun oydu zaten. Evlenip ayrıldıktan sonra da bir ilişki yaşamadım. Yani 4 senedir, 5 senedir bir ilişkim yok.
Öylesine diyorsun, 4-5 senedir.
Evet.
Bayağı sevdin yani eşini.
Yani tabii severek evlendim ama tabii farklı bitti.
Nasıl bitti?
Aldatıldın mı?
Yok, hayır, aldatılma yok asla. Ya onun hakkında da konuşmak istemiyorum açıkçası.
Tamam hadi bahçeye çıkın da siz baş başa konuşun.
Sen bahçede anlat bana, merak ettim.
Ama sana anlatsın, bize anlatmasın.
Dövseydin. Sen bahçede anlat.
Gülü bırakmasaydın.
Aha, alayım mı?
Kız gülümünü unuttu ya.
Gördün değil mi?
Aa, Ceyda.
Ceyda hediyelere pek değer vermez.
Ben çiçeklere pek bakamıyorum onunla.
Al.
Bak çiçeklere bakamıyorum diyor. Hediyeye değer vermiyorum demiyor da.
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah seni.
Gel gel, nereye gel?
Cansel ve Hazal.
Biz Cansel Hazal yazıyoruz.
Çok güzel olmuşsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Vallahi bayıldım.
Teşekkür ederim.
Harika görünüyorsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ultra iyisin.
Ya sen... <laughs> Abartma sen de. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Eşine, eski eşine aşık olarak mı evlendin?
Evet, aşık.
Yani aşık oldun. Kaç defa aşık oldun?
Yani Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben aşık oldum, evet, sevdim. Ama olmadı yani. Hani kaç defa aşık oldun derken?
Yani insanlar birden fazla aşık olabiliyorlar yani. Bazı insanlar hiç aşık olamıyor.
Tabii canım, yani Aşk bir kere olacak diye bir kaydı yok. Ben inanmıyorum zaten.
Değil mi?
Öyle bir şey yok yani. Aşık olmuştum, öyle evlendik.
Çocuk yok.
Yok.
İyi. Başka nereliydin?
Samsun.
Samsun. İstanbul'da yaşıyorsun zaten.
İstanbul'da yaşıyorum ben.
Dükkanın şeyde, Bahçeşehir'de.
Bahçeşehir'de.
Kıskançlık var mıydı? Demin söylemiştin ama.
Ben de mi?
Hı hı.
Tabii yani yeri geldiği zaman.
Aşırı mı? Nasıl?
Aşırı değil, ben şöyle söyleyeyim. Aşırı kıskançlığa ben karşıyım.
Kıyafete falan.
O bence insanın kendine güveni olmadığı için bu kadar.
Değil mi? Ama ben kıskanılmayı çok seviyorum.
Tabii ki de kıskanılırsın yani, o ayrı bir konu da ama aşırısı...
Bazı erkekler var hiç kıskanmaz, bazı hani şeyler umurunda olmaz.
Öyle bir şey yok.
Hani yani anladın mı? Ben böyle aşırı kıskanılmayı çok seviyorum ben.
Aşırı kıskanılmayı. Gerçekten boğmaz mı seni?
Yok, boğmaz. Bak eğer seversem beni boğmaz. Sevmiyorsam beni boğar, sıkar.
Aynen.
O kişiden anında soğurum yani.
Anladım.
Gerçekten sevmem gerekiyor.
Ya inşallah seversin beni.
İnşallah bakalım ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Neler yapacaksın?
Çok şeyler yapacağım.
Yani buraya sonuçta sen beni beğenerek geldin yani. Sen yapacaksın bir şeyler.
Evet. Tabii ki de. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Kendine bağlamak için.
Yani senin olabilmek için.
Göreceğiz bakalım.
Ama sen de biraz ışık yak yani.
Vallahi beni az çok izlediysen ben bir de ilgiyi de çok seviyorum.
Biliyorum sevdiğini ama hani yani benim de bir şeyleri görmem lazım.
Sen yaparsan eğer, içten yaparsan, ben bunu anlarsam bir şeyleri görebilirsin.
İşten yaptığıma inanmıyor musun peki?
Yani daha ilk gün Turgay bakalım daha çiçekle geldin, ellerinde çiçeklerle, güllerle geldin buraya.
Ya tamam, doğrudur.
Çok hoşuma gitti. O kadar hoşuma gitti ki.
Evet.
Gerçekten çok sevindim, beğendim yani.
Ya hoşuna gitmene de çok sevindim zaten, hani seni güldürmek güzel. Yani hani ben mutlu oluyorum sen güldüğün zaman, onu da sana söyleyeyim yani.
Hı hı. Hadi ya.
Evet.
Teşekkür ederim. Hani severim böyle şeyleri. Ama tabii yapmacık olmayacak. İçinden gelerek yaptığını benim görmem lazım sende, o gözlerinde, bakışlarında, yaptıklarında.
Ya her şeyin farkına varırsın zaten zamanla. Anlarsın ne yapmak istediğimi.
Hani göstermelik olmasın yani bunlar, anladın mı?
Ya ben göstermelik hiçbir şey yapmam. Göstermelik için buraya gelip de bütün bu 70 milyon insanına çıkmam yani, insanın önüne çıkmam.
Öyle düşünüyorsan o zaman süper yani.
Gösteriş için. Yani burada oyun oynamaya gelmedim ben.
Tabii canım. Peki kıyafete önem verir misin? Açık, kapalı benim için.
Kendim için mi, senin için mi? Yani çok açık olmadığı sürece.
Ha, açık kıyafet sen de şey yapmıyorsun.
Ya hayır, giyebilirsin. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Zaten burada ne kadar açık giyinebilirim ki?
Açık giyebilirsin ama tabii ki de yani buraya kadar değil.
Evet.
Ya şu kadar giyilebilirsin, bu kadar giy...
Yani.
Zaten bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer bir insan açık kıyafet giyiyorsa ve onu taşıyabiliyorsa istediği her şeyi giyebilir. Taşımak önemli. Oturup kalkmasını biliyorsa her şeyi giyebilir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Ercan.
Kuzen ne haber ya?
İyi güzel, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol, görüşemiyoruz. Var mı yaramazlık?
Yok yok.
Benim kuzenim ya, canım ciğerim. Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Oo, çiçekler miçekler. Çok romantik çocuk ya Turgay.
Ha.
Ne haber kardeşim?
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Bölmedim değil mi? İyi canım, emin misin?
Yok, vermedim. Hı hı.
Turgay sanki böyle kızmış gibi.
Yok kızmadım. Niye kızayım?
<laughs> Dedim bakayım ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Kuzenimi göremeyince merak ettim
Sen gelene
Konuşuyoruz, tanımaya çalışıyoruz birbirimizi.
içeride ya.
kadar birbirimizi tanımaya çalışıyorduk. Geldin, kesildi.
Ben buraya seni övmeye geleyim, sen beni gömmeye geldin. Öyle mi Turgay? Pekala. Bu çocuk ne yaptı biliyor musun Ceyda dışarıda?
Yani
Ne yaptın?
Söylemiyorum.
bir şey yapmadım çünkü.
Şaka yapıyorum ya. Çok romantik bir çocuk ama baksana ellerinde çiçekler, kapında sırılsıklam.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.